Radix'in ilk Play to Earn projesi Mox Studio hakkında bilmeniz gereken her şey. Blockchain ve Web3 teknolojilerini birleştirerek tasarladıkları eğlenceli ve macera dolu mobil oyunlarla Radix ekosistemindeki en başarılı projelerden biri haline gelen Mox Studio, aynı zamanda Radix bünyesindeki diğer projelere olan katkılarıyla da dikkatleri üzerine çekiyor. Radix'in parlayan yıldızı olmasının yanı sıra Radix ekosistemindeki ilk ve tek Türk kripto projesi olduğunu da söylemek gerek. Mox Studio, kendi token'ı olan Mox'u piyasaya sürmeden önce Radix ağı üzerinde adil ve herkese açık bir ön satış etkinliği düzenleyerek kısa bir süre içinde 2 milyon Radix'lik yatırımcıyı kendine çekmeyi başardı arkadaşlar ve bu sayede büyük bir çıkış başarısı elde ettiler. Ve yine aynı şekilde kısa bir süre geçmeden 10 kat değer kazanarak Radix ekosisteminde en üst sıralarda yerlerini aldılar. Buna ek olarak her yeni oyunda oyunculara Radix ekosistemini ve diğer projeleri tanıtan Mox Studio aynı zamanda oyuncularının oyun oynarken Mox token kazanmasına da imkan tanıyor. Haftalık kazananlar listesi açıklandığında ilk 10'a giren tüm oyuncular kazandıkları Mox tokenlarını anında Radix cüzdanlarında görebilir. Öte yandan Radix'in en popüler DEX'lerinden biri olan OciSwap ile işbirliğine gitmelerinin ardından OciSwap'ın ana maskotu OkiCat için tasarladıkları OkiGravity ve Hook oyunları onları Radix topluluğu içinde büyük bir güven kazandırdı ve OciSwap'ın gelişiminde bu maskotun ne kadar önemli olduğunu vurgulamaya bile gerek yok. Bunun hemen ardından Radix ekosisteminde büyük bir kitlesi bulunan Wonder Woman projesi için geliştirdikleri WoWo Adventure adlı arcade oyunuyla Wonder Woman'ın maceralarını oynayabileceğiniz harika bir oyun sunarak WoWo'ya ve Radix'e olan desteklerini açıkça gösterdiler. Daha sonra ise Mario Kart ve Flappy Birds'ten ilham alarak tasarladıkları Mings oyununu duyurdular. Ancak bir süre sonra yeni bir oyun projesine yönelmek üzere Mings'in tasarımlarında değişiklikler yapma kararı alarak oyunu tekrar yapım aşamasına geri çektiler arkadaşlar. Tüm bu gelişmeler yaşanırken mobil platformlarda App Store ve Google Play Store üzerinden Mox Token destekli ilk oyunları olan Strangers oyunu yayımlandı ve bu oyunla beraber oyun içinde içerik alımları, karakter geliştirme ve oyun ekonomisi tamamen Mox Token kullanımına dayalı olarak kendilerine büyük bir oyuncu kitlesi kazandırmış oldu. Ve bunun ardından Telegram üzerinde duyurdukları Radix Fusion oyunu, Radix üzerinde farklı etkinliklere göre tema ve kurallarla oynanabilen dinamik yapısı ile büyük bir ilgi gördü. Radix Fusion bugüne kadar piyasaya sürülen tüm oyunlardan daha geniş bir kitleye ulaşmalarını sağladı ve Mox ödülleri kazanan oyuncularına haftalık pasif gelir sağlamaya hala devam ediyor. Kısa bir süre sonra da Radix üzerinde başka bir proje olan Hug için tasarladıkları Hug Monsters oyunu yayımlandı. Hug'ın kendi maskotu ile oynanan bu oyunda oyuncular zorlu mücadelelere girerken her bölümde karşılaştıkları yeni zorluklarla Mox Token biriktirmeye devam ediyor. Ve şimdi yakın zamanda duyurdukları Dwarfior oyununun çıkışı için hepimiz sabırsızlanıyoruz. Bu yeni oyunda ise RPG özellikleri ve çok oyunculu oynama seçenekleriyle strateji ve savunma unsurlarını daha da derinleştirerek oyunculara benzersiz bir deneyim sunacaklarını belirttiler. Kısacası yaratıcılık, strateji, zorlu bölümler, her oyunda farklı bir tema ve yüksek eğlence seviyeleriyle dolu Mox oyunları aynı zamanda oynarken kazanma fırsatı da sunuyor. Eğer oyun oynarken para kazanmak istiyorsanız bahsettiğim bu oyunları mutlaka en az bir defa denemenizi öneriyorum. Çünkü kazandığınız veya aldığınız Mox tokenları Radix'in merkeziyetsiz borsalarından biri olan DeFi Plaza'da stake yaparak yıllık %23 faiz oranıyla pasif gelir elde edebilirsiniz. Öte yandan Mox Studio geçtiğimiz haftalarda faiz oranlarını yükseltmiş ve haftalık staking gelirlerini 20.000 MOX'tan 45.000 MOX'a çıkardıklarını duyurmuştu. Ayrıca 10 milyon MOX'u da stake yaparak kilitlemiş durumdalar ve bu oran sirkülasyondaki MOX tokenlarının tam olarak yarısını oluşturuyor. Yani bu kadar ciddi bir projeyi kripto dünyasında oldukça nadiren görebilirsiniz. Bu da projenin ne kadar istikrarlı ve sağlam temellere dayandığını gösteriyor arkadaşlar. Ayrıca OciSwap üzerindeki MOX XRD likidite sağlayıcıları için sağlanan yıllık %273 gibi inanılmaz bir faiz oranı da Mox Studio'nun ne kadar iddialı ve başarılı olduğunu bir kez daha gözler önüne seriyor. Daha detaylı bilgiler için lütfen Mox Studio'nun Twitter ve Telegram sayfalarını takip edin arkadaşlar. Telegram'daki her oyun için ana grupta oyunun linklerine kolayca ulaşabilirsiniz. Strangers oynamak isterseniz de Apple Store ve Google Play'den indirmeniz için videonun açıklamalar kısmında linklerini bulabilirsiniz. Oyunların tam listesi ve detaylı açıklamaları için lütfen Mox Studio'nun resmi internet sayfasını mutlaka ziyaret edin. Ve son olarak bu tarzda ve buna benzer daha fazla videolar görmek istiyorsanız lütfen kanalıma abone olun ve videolarımı beğenip arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın. Şimdilik kendinize dikkat edin. Bir sonraki videoda görüşünceye dek hoşça kalın.